Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki para yatırmadan on beş bin kupaya kastığımız, ayrıca sıralamaya kastığımız bir hesabımız var. Bu hesabımızda bugün artık dokuz bin beş yüz kupa oluyoruz ve yeni arenaya geçiyoruz. Arkadaşlar hani oyun Cellat'ın evrimini bedava veriyor ya, parçalarını, bir kısmını. Yani onları almak için baya bir taç istiyor. Saatlerdir oynuyorum. Vallahi beynim yandı. Yani dokuz bin beş yüz olalım. Daha sonra bırakmayacağım. dokuz bin beş yüz olunca ben bir mola veririm. Yine yani mola veririm derken orada videoyu kapatırım. Biraz daha kupa kasarım. Videoyu yani son maçımızı daha üstlerde kupada oynarız arkadaşlar. Yani ben bayağı daha oynayacağım gibi gözüküyor oyunu. Keşke daha kolay yapsalardı şu evrim parçasını almayı. Hemen şuraya Pekka'mızı bırakalım. Güzel. Pekka orada uzay boşluğuna vurmasa o kadar canı düşmezdi. Yani daha hemen indiremedim mi be Pekka? Öldün orada, ayıp ettim bak. Şimdi rakip bir elektro büyücü attı. Sorun yok. Elimde koç binici var, bombacı var, oklar var, yıldırım var. Bu arada ben fırın kullanıyordum. Ama artık hani kule birliğim benim on üç seviye ya. Fırında kule birliği kadar yükseldiği için sezonluk artışta o da on üç seviye fırın oluyor. Ve fırından çıkan alev ruhları rakibin kulesine gidemeden ölüyor. Bu yüzden fırının hiçbir anlamı kalmıyor. Yani bu nedenden çıkardım. Şuraya bir yıldırım atalım ve koç binici gidip kuleye vursun. Vur, tamamdır, helal olsun. Şuraya korumalarımızı bırakalım. O iskelet ordusuna da bir buz ruhu bırakacağım. Tamamdır. Bir iksire koca bir orduyu yok etti. İşte aslan parçası buz ruhu. Valkür. Tamam, hala sorun yok. Soldan bir elit barbar denemesi yapar mısın acaba? Yani arkasına bir elit barbar atar mısın? Yok, atmıyor. O yüzden şuraya bir bombacı bırakalım. Gayet iyi. Orada Valkür ölsün. Tamamdır. Güzel, sorun yok. Arkadaşlar şöyle bir şey var yani. Küreselde çok toksik oyuncu var dedim ya. Burada bile çok varmış ya. Oyunda genel olarak toksik oyuncu baya bir var. Yani hiçbir şey yok yani ortada. Emoji spamlıyorlar. Ya ne gerek var ya? Anlamıyorum. Ama belki tilt'e girmişlerdir. Ya bir yandan şöyle düşünüyorum. Yani oyunda emojiler atmak için var. Emoji varsa atabilir yani. Onda bir şey diyemem. Tamam. Oraya yıldırım güzel gitti açıkçası. O cadının başıma bela olmasını istemiyordum. Evet. Şimdi Pekka'yı gönül rahatlığıyla atabilirim. Pekka bak gene uzay boşluğuna vurma. Tamam. Güzel. Can topla bakalım. Ya bu atakta bence maç bitti.
E sen şimdi soldan Valkür çıkardın. Ben oraya iskelet ordusu geleceğini biliyordum. Yalan yok. E çünkü hep oraya iskelet ordusu atıyordun. Okları da attıktan sonra sen ne yapacaksın ki? Yani cevap basit. Buradan rakip bir şey yapamayacak. Böyle zor bir maç değildi. Bu yüzden fazla bir şey yapmadım. Yani Elit Barbar oynuyor. Benim Pekka'm var. En fazla ne yapabilir ki? Yani biniciyi belki böyle köprüden basardı. Ben Pekka'mı biniciye harcardım. Pekka'yı biniciye harcayınca da hemen diğer kanattan böyle köprüden elit barbarlarını basıp beni yakalamaya çalışabilirdi arkadaşlar. Yani bu taktiği yapabilirdi ama yapmadı. Yani kolay maçtı, zor maç değildi. Hemen oraya bir buz ruhu, bir de korumalar. Evet, orada fişekçi ve biniciyi aynı anda attı. Şimdi şöyle bir şey var. Ben eminim ki bu taktiği yapmaya devam edecek. Yani ne zaman binici atsa arkasına bir fişekçi atacağını düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar en beklemediği anda direkt binicinin arkasına okları bastığımız anda fişekçi vuramadan ölecek. Bu taktiği yapacağız. İlerleyen saniyelerde bunu yaparak rakibi şok edeceğiz. Sadece bekleyelim. Elektro büyücüyü çıkardı. Tamam, sorun yok. Şimdi elimde Pekka hazır. Her ihtimale karşı Pekka'yı elimde hazır tutuyorum. Bakalım ne yapacak. Evet. Şimdi oraya bir Pekka bırakalım. Bir de oraya bir buz ruhu. Kesin fişekçi atacaksın. Atacak mısın fişekçi? Hadi at bak. At fişekçini. Yok, atmadı. Ama atacak. O taktiği yapacağım. Şimdi evet, orada bir şey geleceğini biliyordum. Hemen ortadan bir silahşör bastım. Gayet güzel. Her şey bizim için güzel gidiyor. Şimdi silahşör atağa çıkacak. Bu yüzden silahşörü yalnız bırakmak istemiyorum. Hemen oraya bir koç binici bıraktım. Koç binici gidip vurursun sen. Vur. Tamam, gayet güzel. Şu an her şey bizim için güzel gidiyor. İşte şimdi fişekçi gelebilir. Orada fişekçiyi görmeden hemen arkaya doğru bir oklar bırakacağım. Çünkü rakip şu anda binici ve fişekçi atağına gelecek. Bunu biliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. Yapacaksın bak, biliyorum. Tamam. Hemen okları da attım. İşte bu kadar. Ya biliyordum ya. <laughs> Yapacakları hamleler çok böyle sabit, belli ediyorlar. Hemen buz ruhunu bırakalım. Onlar belki kuleyi alırlar. Buz ruhu kuleyi dondur bakalım. Tamamdır. Çok güzel. Mükemmel ya. Şimdi zaten yıldırım da var. Orayı bir yıldırımlık cana bıraksak o bile benim için yeterli. Şimdi şuraya bir koç biniciyi bırakalım. Tamam. Oraya bir yıldırım atacağım topa ve koç binici kuleye gidecek. Şimdi koç binici kuleye git bakalım. Git kuleye git, tamamdır. Beklemiyordu. Bunu beklemiyordu. Hemen Pekka'yı bırakalım. Şuraya bir buz ruhu. O kule gitmesin, benim için yeterli. Hemen şimdi oraya bir bombacı bıraktık. Güzel, bombacı güzel çalıştı. Yani sorun yok ya. Güzel güzel. Hemen silahşörü bırakalım.
Yıldırım elimde hazır. Yıldırımlık bir pozisyon olursa elbette yıldırım atarız ama şu anlık yıldırım için bir durum yok. Rakip son bir defa belki bir binici atmak isteyebilir. Binici bekliyorum. Biniciye yıldırım atıp işimizi garanti alabiliriz. Ya da koç binici atıp böyle biniciyi yavaşlatabiliriz. İkisi de olur. Yani koç binici daha iyi oldu şu an ama yıldırım da atabilirdim. Yani bitti arkadaşlar. Bu maç da burada bitiyor. Şimdi rakip dokuz bin beş yüz kupa olduğu için biz şu anda dokuz bin beş yüz kupaya çıkmış olabiliriz. Evet, otuz altı kupa. Bence şu anda çıktık. dokuz bin beş yüz kupaya bakalım çıktık mı yeni arenaya. Hemen şöyle oyun açılsın. Evet, yeni arenaya ulaştık. Gayet güzel. Arkadaşlar ben şimdi hemen kupa kasmaya devam ediyorum. Son bir maçta atarız ama ilk önce ben biraz kupa kasayım. Ne gelebilir? Buz büyücüsü. Mezarlık geldi. Arkadaşlar şimdi hemen diğer partta görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan beraberiz. Ben dokuz bin altı yüz yirmi kupaya kadar kastım. Yani güzel bir kupa kastığımı söyleyebilirim. Şimdi videoda bir tane daha maç atacağız. Bakalım videomuzun sonunda kupamız kaç olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama tabii ondan önce şu elit jokeri alalım. Tamamdır. Bunlar var ya çok önemli. Bunları almak, bunları düzenli bir şekilde almak hesabınızın gelişimi için çok önemli. Bunları almayı ihmal etmeyin. Ya var ya bir parça vereceksiniz bedava, bari bu kadar uğraştırmayın milleti ya. Daha kolay yapın. Var ya neyse, Supercell var ya sen işini biliyorsun ha. Bedava gibi gözüküyor ama kaç tane maç atman lazım almak için. Ya da ben bu hesaba fazla girmiyorum ya. O yüzden mi bana fazla gözüküyor? Olabilir ya. Bu hesapta çünkü ilk defa bu kadar maç attım. O da o parçaları toplamak için. Belki o yüzden bana fazla gibi gözüküyor olabilir. Silahşörü şimdi soldan bıraktım. Cehennem kulesi olmadığı için de köprüden bir Pekka hamlesi yapacağım. Yani korumalar ve Pekka yaptığımda bunu tutmakta baya bir zorlanacak. Hemen korumaları bırakalım. Oo, çok güzel oturdu. Tamamdır. Bir de Pekka bırakalım. Şu anda baya bir zorlanacağını düşünüyorum. Bir de bombacı bırakalım. Döndürdün mü cehennem kulesini? Evet, döndürdü. Ya güzeldi, güzel. Güzel bir denemeydi. Yani pişman değilim yaptığımdan. En azından denedik. Rakibi zorladık. Ama şimdi cehennem kulesi çıktığı için bu sefer de koç biniciyi köprüden basabiliriz. Bu da güzel bir hamleydi. Kulesini çıkarttığımıza göre artık koç biniciyi basabiliriz. Hemen şu yoklarımızı bırakalım. Koç binici gidip vurursun. Bir tane hızlı bir şekilde vur. Benim için yeterli. Vur. Tamamdır. Harikasın. Hemen silahşörümüzü şuraya bırakalım. Silahşör da iyi bir şekilde çalışacaktır. Vur bakalım silahşör. Silahşörü vur. Güzel güzel. Yani sıkıntı yok. Maç güzel gidiyor.
Bu hesabım böyle ilk önce bir on bin kupa yapayım. Zaten on bin kupa şu anda max kupa. Zaten şöyle bir şey var. on bin kupadan sonra her kazandığınız maç başına artı yüz elli kupa, her kaybettiğiniz maç başına da eksi yüz elli kupa civarı alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen orada koç biniciyi korumalarla beraber gönderdim ki orada korumalar koç biniciyi tanklasın ve cehennem kulesini rahat bir şekilde atamasın. İşte tam olarak düşündüğümü yaptım ve rakip cehennem kulesini güzel bir şekilde kullanamadı ve hasar verdik. Yani kartlarımızı tek başına yollarsak arkadaşlar cehennem kulesine yem olur. Bu yüzden Pekka'yı olsun, koç binici olsun korumalar ile göndermek şu anda bu maç özelinde bayağı bir önemli. Hemen şimdi Pekka'yı arkadan bıraktım. Şuraya bloklarımızı bırakalım. Şimdi ise yıldırımı güzel bir şekilde kullanmaya çalışalım. Evet, şu anda Cehennem Kulesi geldiğine göre yıldırım için doğru bir fırsatı bekleyebiliriz. Koç biniciyi köşeden doğru bıraktık. Bekliyorum şimdi. Bekliyorum. Yıldırımı atalım. Koç binici gidip kuleye vur. Vur kuleye. Sorun yok. Bir de oraya oklar bırakalım. Güzel güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten can farkını da böyle böyle yıldırım atarak bayağı bir açacağız. Slasher'ı gene bıraktım. Güzel. Gene köşeden bir koç binici. Hemen yıldırım off. Hem prensese hem kuleye hem de cehennem kulesine mükemmel bir yıldırım. Oo. Koç binici de gidip vurdu be. Koç biniciye bak sen. Hemen şuraya bir korumalar. Bir doktor bıraktık mı artık bu maç bizde. Belki bir yıldırım tahmini yapabilir. Bu yüzden yıldırımı şöyle köşeye doğru atmakta fayda vardır. Ve yıldırımı attıktan sonra da artık bu maçımızdan galibiyetle ayrılıyoruz. Güzel maçlardı. Açıkçası biraz böyle yorucuydu benim için. Bayağı bir maç attım çünkü şu Cellat'ın evrimini almak için. Ama hala yani atmam gereken maç var gibi gözüküyor. Hala tamamlanmadı. Videodan sonra ben gene maç atmaya devam ederim. Kupamız da bayağı hızlı bir şekilde yükseliyor. Yani ilk önce on bin oluruz. on bin olduktan sonra da artık yavaştan dereceli mod için on beş bin kupaya bu hesabımızda kasarız. Arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun Royale Türkiye ailesi.